Evet Gökhan abi, Arçelik üç ünite klima kartının tamiratı bitmiştir. Şu an test aşamasında testini alıyoruz Gökhan abicim. Gördüğünüz gibi. Fanımız devreye girdi. Testtedir efendim. Fanımız çalışıyor. Şu an testte. Sizin kartınız. Evet, Gökhan abinin iç kart, Arçelik iç ünite kartı bitmiştir. Şu an testtedir gördüğünüz gibi. Testini de alıyoruz. Maşallah. Allah bozmasın. Çalışır durumda. Buyurun efendim. Şu an çalışıyor efendim. Evet. Maşallah diyelim Gökhan abine. Evet.